Çilingir Merkezi'nden Tolga Usta ben. Bugün Cevizli'deyiz. Bina giriş kapımız çok yıpranmış. Çıtamız, boyamız, yağmur, güneş göre göre bu şekle gelmiş. Gördüğünüz gibi su aldığı için her yeri şişmiş. Şimdi onarımıza başlayacağız. Onarımdan sonra görüşmek üzere. Evet, işlemlerimizi bitirdik. Bina giriş kapımızın yaklaşık birkaç firma gelip ya bu kapıyla uğraşmayalım, değiştirelim demişler. Biz de Barış ustamıza gelip ilk önce kapımızın çelik panellerine baktık. Sapasağlam. Sadece güneş, yağmur çok temas ettiği için paneli ciddi zarar görmüştü. Görünümü çok kötüydü. Özel boyayla kapımızı iki kat zımpara yaparak, iki kat boya atarak güzel bir hale getirdik. Tekmeliklerimizi paslanmazdan yaptık. Silikonlarımızı çektik. Artık su yağmura çok dayanıklı. Kapımız bir beş yıl on yılda ömrünü uzattık. Bütün kilit ayarlarını, hidrolik ayarlarını gelmişken menteşe ayarlarında müşterimize fiyat yansıtmadan ayarlarını da yaptık. Şu an müşterimiz ve binadaki insanlar çok ciddi bir fiyat teklifi almışlardı. Biz minimumda tutarak hem müşterimizin ürününü geri kazandırdık hem de milli servet olarak ürünümüzü çöpe atmadık. Siz de daire giriş kapısı, bina giriş kapısı, villa kapısı, bahçe kapısı, kapıyla ilgili nasıl bir sıkıntınız olursa aşağıdaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.